Patolojik Yalancılar İçin Arınma. Ön bilgilendirme. 2010 yılında yaşam koçluğu eğitiminde aldığımız derslerden sonra yalan söylememek için bir gayret halindeyim. Hafta sonu kitap fuarında Profesör Doktor Sevil Atasoy'un bir söyleşisi vardı. Bu söyleşi içeriğinde yalan söylemek de vardı. Aktardığı bilgiler içinde günde ortalama bir insanın 7 ve 200 arasında yalan söylediğini ifade etti. Bir şeyi gizlemenin de yalan olduğunu ifade etti. Daha önce başka bir yerde okuduğum başka bir bilgide bankaların ya da dijital kanalların verdiği sözleşmelerde okudum, anladım diye yazılı dokümana yazdıklarımızın ya da dijital platformlarda kutucuklara tıklamamızın da yalan olduğuydu. Söyleşi esnasında Sevil Hoca patolojik yalancıları tanımlayınca kendi kendime "Aa, ben bu konuda hiç çalışma yapmadım" diye düşündüm. Bu yazıyı da onun için yazıyorum. Önce tanımla başlayalım. Patolojik yalancılığın tanımı ilk kez 1891 yılında Alman doktor Anton Delbruck tarafından tamamen orantısız ve fark edilebilir bir amacı olmayan kapsamlı ve karmaşık, yıllarca veya ömür boyu sürebilen uydurmalardır şeklinde tanımlamıştır. Arınma çalışması. Hayat planınızdan yalanı çıkarmak ya da azaltma isteği içindeyseniz bu çalışmayı yapın. Hayatınızda özgür iradenizle bilerek, isteyerek ya da zorunlu olarak yalan söyleyeceğiniz bir hayat tarzınız varsa bundan sonrasını dinlemeyin. Hayat yolculuğumda iyi niyet için dahi olsa, direkt ya da dolaylı bana ait yalan programına ait tüm sorumluluğu %100 alıyorum. Bu zamana kadar kolektif bilince aktardığım yalanın arınması için ışık bilgelerinden yardım istiyorum. İnsanlık planında patolojik yalan programını kullananların kolektif bilinçten beslendiği kaynaklara bilerek ya da bilmeyerek yönlendirdiğim tüm enerjilerin ve bilinçlerin alanına ilahi yasalara göre gönderme iznim olan saf ışığı yönlendiriyorum. Yaşam planımda patolojik yalancılarla gerçek hayatımda ya da sanal platformda bir araya gelmemek için kendimde saflaştırmam gereken programları ve bilinçleri saflaştırmamı engelleyen bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Bu alanla bağlantılı her şeyi varoluşa gelmemek üzere kaynağa teslim ediyorum. Varoluşumda açılan boşlukların saf ışıkla dolmasını seçiyorum. Patolojik yalancılarla bu zamana kadar karşılaştıysam bu karşılaşmanın bir daha olmaması için kendi varoluşumla ilgili idrak edip dönüştürmem gereken her şeyin bana ait sorumluluğunu alıyorum. Hayat planımda beyaz, pembe ya da örtülü yalan söylemeden hayatımı sevgi hakikatiyle deneyimlemem mümkünse bu bilincin bende ortaya çıkması ve bunu cesaretle ilahi hakikatle uygulamak için ruhsal ışık rehberlerimden yardım istiyorum. Kendimi insanlara erdemli göstermek için söylediğim yalanları gizlediğim anlar olduysa bu anda insanlık planında ve dünya planında var ettiğim ışık olmayan her şeyi insanlık planından ve dünya planından ilahi yasalara göre arındırması için saf ışık şifasını yönlendiriyorum. Patolojik yalancıların insanlık planında kendi yalan programlarının beslenmesi için var ettiği tüm illüzyonların hayat planımdan arınıp o programlardan özgürleşmek için varoluşuma ilahi izinli olduğum saf ışık şifasını yönlendiriyorum. Yalan ile ilgili hak ve adalet alanında yaptığım tüm manipülasyon için buna maruz kalmış her yaratılmıştan özür diliyorum. Bu deneyimi yaşadığım anlara insanlık planının arınması için saf ışık şifasını yönlendiriyorum. Şu andan itibaren sanal ortamda ya da gerçek hayatta bir araya geleceğim patolojik yalancıları anda fark etmeyi ve onlarla iletişimimi anda ışık boyutu yasalarının gerçekliğiyle sonlandırmayı seçiyorum. Yaratıcının yarattığı tanrısal boyuttaki Tanrı Hermes'in aydınlık formundan, yalan programından tamamen özgürleşinceye kadar ilahi yardım talep ediyorum. Yazılı ya da sözlü, maruz kaldığım yalanları fark etmem ve en ilahi davranışı cesaretle sergileyebilmem için Tanrı Hermes'in aydınlık formunun anda bana rehber olmasını talep ediyorum. Alışveriş yaparken ya da ticaret yaparken paramın, emeğimin ya da zamanımın dürüstlük programını büyütmesi için alışveriş ve ticaret anlarımda Tanrı Hermes'in aydınlık formunun bana rehber olup ışığın çoğalması için yol göstermesini seçiyorum. Patolojik yalancıları insanların, kişilerin ve kuruluşların programından özgürleşmek ve onların kullandığı programları onları geri çevirmek için dahi olsa kullanmadan kendimi koruyup insan erdemimi arttırmak için öz ışık benliğimden her an destek talep ediyorum. Patolojik yalancı ve art niyetli yalancılarla bir arada olduğum sürelerde ayna nöronlarıma onlardan dahil olmuş programları kullanmamak için baş melek Cebrail'in onların programının farkında olarak programı kullanmamam için bilinçaltımı dürüstlük bilgeliğiyle yeniden programlamasını seçiyorum.
Bundan derin bir arınma genele yazmam uygun değil. Siz kendi hayatınızda yalanın her türlüsünü kullanmamak için karar verip bunu da dirayet içindeyseniz dua ederek Allah'ın size sunacağı korunmayı talep edebilirsiniz. Beyaz ya da pembe dahi olsa yalan söyleyip de yalancılardan korunmayı talep etmemiz pek mümkün değil. Biz yalanı hayatımızdan bıraktıkça Allah'ın koruması da bizim için olacaktır. 7 Aralık 2022.